Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yine bir balık avına geldik. Bir de piknik yapacağız çocuklarla beraber. Şimdi bugün üç çeşit yem atacağız arkadaşlar. Daha önce size gösterdim. Tiger Nut, fıstık, şu mısır karışımı falan. İkincisi şöyle bir topumuz var. Ananas aromalı. Şurada. Bir de üçüncüsü de yine toplarımız var.
Baba, balıklarda böyle mi yiyelim?
Evet babam öyle mam yapıyor babam. Üçüncüsü de çikolata aromalı toplarımız. Şimdi üç nokta yapacağız. Şu karşıya sazlıklara doğru, şu ağaçların oraya doğru üç oltayı böleceğiz. İnşallah güzel bir av olur. Şimdi teknemizi hazırlayıp gönderelim. Evet arkadaşlar, teknemizi,
Şey olanı baba.
yemlerimizi hazırladık.
Ha?
Şimdi teknemizi göndereceğiz.
Gitmeni gördük kap.
İki takım birden göndereceğiz. Bir tane ananas aromalı toplar. Bir tane de çikolatalı. Üçüncüsünde mısır ve Tiger Nut yemleyeceğiz.
Bir de
Şimdi
bir de insan
şöyle bir Evet arkadaşlar, şöyle bir ananas aromalı şurubumuz da var. Şuna biraz şurup dökeceğiz. Şöyle. Ve şimdi gönder. Evet arkadaşlar, birinci sepetimizi boşaltıyoruz. Evet. Şimdi ikincisini boşaltacağız. Evet arkadaşlar, oltalarımızı saldık. Teknemizi çıkartıyoruz. İnşallah hayırlısından güzel bir av olur bizim için. Daha sonra görüşmek üzere. Bu arada kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tam oltamızı hazırlıyorduk.
TikTok'a Ege.
Güzel bir vuruş aldık. İnşallah çıkartabiliriz.
Gir TikTok.
Bu da Tiger Nut'ten attığımız çubuk arkadaşlar.
Çek işte sadece sonra.
Evet, şu anda kıyıya doğru geliyor.
Aynen TikTok'tan. Öyle klipte. Ya.
Çık çık yandan. Çık yandan.
Güzel.
Müzik koyalım. Dur dur. Balık çıkıp balık çıktı.
Kapat.
Na,
Bu şaran. Evet arkadaşlar, aynalı sazan. Biraz ufak gibi duruyor ama güzel bir balık.
Benim telefonum.
yedi sekiz kilo civarı gibi duruyor. Evet. Evet arkadaşlar, işte Tiger Nut yine kendisini gösterdi. Çok güzel. Evet arkadaşlar, kilosuna da bakalım. Vallahi on bir buçuk, on buçuk kilo arkadaşlar. Çok güzel bir aynalı sazan. Şimdi hemen bir iki resim çekip balığımızı geri salacağız. Yine dediğim gibi Tiger Nut kendisini gösterdi arkadaşlar.
Durdurayım. Dur dur resim. Dur dur resim.
Evet arkadaşlar, balığa bakın. Çok güzel bir aynalı sazan. Şimdi hemen bir iki resim çekip acilen geri bırakacağız. Evet arkadaşlar, resimlerimizi çektik. Balığımızı hemen geri iade ediyoruz.
Durdurayım.
Evet arkadaşlar, hava devam. Gerisine kısmet. Arkadaşlar şöyle ev usulü Adana yaptık. Yani Adana'dan başka her şeye benziyor ama inşallah tadı güzel olur. Yani özel tarife göre yaptık. Birazdan yiyince bakacağız. Evet arkadaşlar, ikinci vuruşumuzu da aldık. Bilmiyorum, ufak bir şey. Bir bana mı?
Bize doğru geliyor ama ne geliyor bilmiyorum.
Baba yalanmak ne? Ben de
О, много разчъкнат всякъде.
Нещо.
Е, закачил тапка предниците.
Закачих майката. Няма, той и не дърпа, гледа го, идва насам, какво става? Evet arkadaşlar hiç çekme mekme de yok. Hani zorlama da yok, kendisi geliyor. Bilmiyorum nereye gidiyor, ne yapıyor.
Чакай да видим там отдолу.
Evet, çok güzel bir hamur aldık yine.
Малко чакай да не те бутна, да не паднеш във водата. Аз ще маленько е. Малко трябва да гледам. Просто е гледан той ще заеба. Защото не са напад.
Дай, gidelim.
Има той е вътре.
Ohoho.
Предниците много разчекната и потъва. Трябва да е по-свитичко малко.
Ya така е избутено преди си. Evet. Çok güçlü bir balık arkadaşlar. Fazla büyük değil. sekiz on kilo civarı. Dige dige dige. Aa. Seni çık kenara oğlum. Evet arkadaşlar, ikinci balığımızı aldık. Yine bir on kilo gibi duruyor. Çek. Evet arkadaşlar, işte bakın
Je pêche pas, moi je me promène quoi. <laughs> J'ai j'ai rien en plus pour pêcher et tout, mais je vois que là vraiment quand on a l'équipement, c'est ce qu'il faut quoi en fait.
Tiger Nut dedim. Çok çalışıyor arkadaşlar. Yani bu yem bildiğinizden fazla çalışıyor. Yani her türlü yemi <laughs> bırakıp bu yeme yönelebilirsiniz rahatlıkla. Çok güzel çalışıyor. Hop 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 hop.
Hop hop hop.
Hop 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 hop.
<laughs> Elle est vivante.
Evet.
Putain, elle est magnifique.
Evet arkadaşlar, kilosuna da bakacağız şimdi. Evet, dediğim gibi on kilo. Çok güzel bir balık. Şimdi bir iki resim çekip hemen köye iade edeceğiz. Evet arkadaşlar, balığımızı. Evet arkadaşlar, ava devam. Evet arkadaşlar, üçüncü vuruşumuzu da aldık. Daha balığımızı yeni saldık. Oltamızı bile daha atmadık. Vuruşlar peş peşe. Yine bize doğru geliyor. Evet arkadaşlar, Tiger Nut kendisini gösteriyor. Yine dediğim gibi öbür yemleri unutun. Bu yeme yönelin.
Ah bah ouais, je viens voir. J'en sors pas, alors du coup, je profite, je viens voir.
Durdur halini azıcık. Ali, durdur azıcık. Evet arkadaşlar, çok güzel bir balık aldık. Biraz büyükçüne gibi duruyor ama çıkartınca bakacağız.
Ben de kararsın.
Nasıl bu toflisi?
Аз съм готов, тебе чакам. От коя страна искаш да стана? Към въдицата ли тук?
Ya ribata тук вече. Çok güzel bir hamur yine arkadaşlar.
Gördün mü gene gelmiş durmuş da geldi. Ha gene geldi. <laughs> Baba onlara geldi.
Ya baba.
Dedim ben gene büyüdü. Baba büyümüş. Büyümüş geldi. Hı?
Büyümüş mü babam?
Ya.
Bu biraz da biraz büyümüş babam. Şimdi mama yemiş. Büyümüş biraz, yeniden gelmiş bak.
Ya. Buradan bir de iyisin daha. Varsa o döner.
Oho.
Като видите това да кефа.
Çok güzel arkadaşlar, bir on iki on üç kilo civarı. Bakacağız birazdan alabilirsek.
Çıkıp İstemiyor hiç girme.
Oo.
Чакай, чакай малко.
Büyük.
А.
Kepa.
Baba.
Sopa yok. Sopa nerede? Sopa dediğin nasıl sopa?
Bu tane veriyor.
Bende. Sopa yok ki.
Evet arkadaşlar.
Ay bunu alayım.
Çok güçlü.
Ee, baba işi varsa.
Давай sen bir de. Bir de bir de bir de. Evet. Uh, bunu da aldık arkadaşlar. Çok büyük. Tres catorze.
Ah ouais. La vache.
Minimum quinze.
Gel, oh, oui.
Minimum quinze.
Hop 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 hop.
Ouais, punaise, ouais, au moins, ouais, treize, quatorze kilos. Ouais.
Ağzını çekti. Evet arkadaşlar, bakın Tiger Nut dedim bu işte. İğnemiz de çok güzel girmiş üst dudağa. Yani diğer yemleri unutun arkadaşlar. Bu yemi bulabiliyorsanız mutlaka alın ve deneyin.
Gidi gidi
Evet arkadaşlar, kilosuna bakamayacağız.
gidi gidi gidi
Biraz zedelendi balığımız. Çok zıpır. Hemen geri iade edeceğiz.
gidi gidi gidi
Ama bir on dört on beş kilo gibi duruyor.
gidi gidi gidi.
Çok büyük. Hemen geri salalım.
Baka kana. Bakalım geçtim.
Evet.
Gördün mü bak kanka?